Hello Henry.
Hello, canım.
How are you?
Good.
It's too hot. Merhaba Henry. Çok mu sıcak?
It's normal.
Normal. Ya şu anda tabii Hüdai kaplıcalarına geldik. O da kiralamıştık. Şu anda havuzu doldurdu Henry. Sıcak suyun içinde bacaklarını dinlendiriyor. Şifa olsun Henry.
Teşekkür ederim.
Harika görünüyor. Sıcak yalnız su değil mi?
It's normal. It's good.
Normal, evet. Böyle havuzun içinde bacaklarına masaj yapıyor. Evet.
Hello guys, I'm in the hammam.
Henry'e hamamdasınız. Evet.
We rent for 2 days because 1 day was 1 hour was 30 lira and one day 45 lira.
Evet, 2 günlük. Evet.
So I'm a Netherlander, so
Evet, Hüdai kaplıcalarına geldik ve orada resepsiyonda dediler ki 1 saatlik kiralarsanız, daha doğrusu 1 saatlik hamama girerseniz 30 lira. Ama oda kiraladığınızda odada işte 2 yatak, bir mutfak mevcut. Böyle bir banyo var. Bu da 45 lira dediler. Biz de bir gece kaldık. Sonra ikinci gece için de ödeme yapmaya karar verdik. Henry'nin bacaklarına iyi geldi sıcak su. Böyle kendisine, Henry'e de şifa olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye. Merhabalar. Sandıklı Hüdai kaplıcalarından merhabalar. Yasağa yakalandık. 23 Nisan bugün. Neşe doluyor insan. 23 Nisan'ı kutluyoruz. 23 Nisan ve Cumartesi Pazar'a denk geldiği için ne yazık ki burada kalmak zorunda kaldık ama ne yazık ki demeyelim. Bir taraftan da belki böylesi hayırlı. Tedavi olmak için gelmiş olduk. <laughs> Hava çok güzel. Bakın tekrar gösteriyorum bu kaplıcaların girişi. Hemen sol tarafında da çok güzel bir park var. Çocuk parkı. İyi düşünülmüş gerçekten. Çocukların burada temiz bir park, büyük bir park. Gördüğünüz gibi sağ tarafta apartlar var. Apartların içerisinde mutfak, banyo, havuzlu banyoları ve yatak odaları mevcut. Orta halli diyelim. Yani içeriler çok lüks değil ama kapkacaklarınızı getirmeniz zorundasınız. Diğer türlü çarşaf, battaniye, yastık o tür şeyleri temin ediyorlar.
Günlük olarak 45 lira istediler. Biz memnun kaldık. Zaten karavanlı olunca sıkıntı olmadı. Karavanda kalıyoruz. Zaten diğer aparatlarımız da yanımızda. Böyle Safinaz, Papi. Gördüğünüz gibi bütün şeyleri koymuşlar. Aa, arkada da yedi cüceler var. Henry! Merhaba canım. Dinlenmek üzere oturdu. Sessiz, sakin, kimse yok gördüğünüz gibi. Sadece kuş sesleri. Keyifli bir yer açıkçası. Biz yürüyüşe çıktık. Hem böylelikle bir de akşam için pide siparişi verdik. Arkada hemen fırın var. Şurası market. Berberi var. PTT'si var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çocukların eğlenebileceği bir park. Şirinlerin köyü bile mevcut. Gargamel. Keloğlan. Ya güzel yapmışlar açıkçası. Afyonspor'dan da yeni gençler kamp için gelmişler. Ben bu arada maskemi tekrar toparlıyorum. Gördüğünüz gibi onlar herhalde bir kaçamak yaptılar ki geldiler buraya. Evet, marketimiz burası. Çölmekçi var aynı zamanda bu tarafta. Biraz daha ilerleyince küçük bir park daha var. Ve bir sonraki apartlarda da biz kalıyoruz. Çamurlu banyoları burada. Evet. Şöyle gösterelim. Hüdai Termal Kür Merkezi demişler. Saunası, Türk hamamı, havuzu, kese masaj. Ya, güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederiz.